Sobayı dışarı aldık. Efendime söyleyeyim, ne diyoruz? Çay içiyoruz. Kiminle? Aşkımla. Efendime söyleyeyim. Bahçede. Bugün ne yaptık? Bahçe işleri yaptık. Temizlik yaptık. Efendime söyleyeyim. Yemeğimizi yedik. Yorulduk. Dinleniyoruz. Ve çay içiyoruz.
Gidip şu pancarı dikeken.
Pancar dikeceğim mi? Kime, kim, kim istediydi?
Yarım yarım yer kaldı ya. Ya şu kar istedi ya ya.
Kim o?
Ferah Celan var ya şu şeyin o. Kardeş.
Ha şey, rahmetlik bekçinin karısı. Fotosel yan bakayım. Yandı. <laughs> Bak bu da kızılcık. Bak bu kızılcık.
İçeriye ayağına girme, ben de buraya terlik koydum.
Bu kiraz. Bu, burada on bir on iki çeşit erik var. Hepsi farklı farklı. Bak daha güller açmadı. Bayağı gül var. Aşağı yukarı elliye yakın gül var. Daha açmadı. Bak burada şey var. Ha bak şu vişne. Bak bu vişne. Vişneye e, kırmızı kiraz aşıladım. Bu geçen sene aşı yaptığım aşı bu. Bu da beyaz kiraz. O da geçen sene yaptım. Bu da e, daha tutmadı aşı. Bu aşı tutmadı. Evet. Bahçenin kenarında çocuklar bisiklet sürüyor. Ha deminki öbür bidonda bu Türkiye'de buna kar topu diyorlardı. Bu kar topu ya benziyor da kar topu değil. Bak güller daha açmadı erken. Bir ay ha bak şu geçen senenin aşısı. Bak şu geçen senenin aşısı. Efendime söyleyeyim çok kaliteli bir elma. Şu da bu senenin. Bak elma da tuttu. Bak elma tuttu. Bak şu öbür tutan da armut. Bak birinde elma var, birinde armut var. Birinde de elma var. Bak şu da şu da mesela neymiş? İki armut, iki elma. Bak bunlar da tuttu. Bak bu da tuttu. Bu, bu senenin aşısı. Üçüncü ayın on beşinde yapmıştım. Bak bu da öyle.
Maşallah, sübhanallah. Armut da bayağı çok. Ama bu sene diyorum ya, kayısılar bayağı çok var kayısı. Kayısı, erik, elma, armut. Bayağı var. Kayısı aşağı yukarı on beşe yakın kayısı ağacı var. Şeftali de var ona yakın. Bak şu, şu da şey, büyük elma. Bu ihtiyar elması. Ama aroması gerçekten çok güzel. Çok değişik bir aroma. Şu büyük kayısı orta boy oluyor ama e, tadı güzel. Çekirdeği tatlı değil ama kalitesi güzel. Şu kayısı tutmaz. Yani öbür kayısılar daha iri, daha farklı. Ha, şunu anlatayım. Bu iki, geçen sene değil de ondan önceki sene yaptığım aşı. İki, iki tane şey var. Biri altıncı ayın onunda oluyor. Biri yedinci ayın onunda oluyor. İki çeşit var. Biri altıncı ayın onu, biri yedinci ayın onu. Yani İç Anadolu bölgesinde en erken olan kayısı diyebilirim. Bak sol taraftaki çok erken olur. altıncı ayın onunda kayısı oluyor. Bu altıncı ayın onunda olurken bu öbürü de yedinci ayın on beşinde oluyor. Bak iki dal bak. Biri altıncı ayın on beşinde oluyor, biri yedinci ayın on beşinde. İki sene önce yaptığım aşı. İşte yeni yeni büyüyor bunlar. Bak şarkıda hünnap olmaz diyorlardı. Bak hünnap. Hünnap var. Hünnap da var. Efendime söylemeyeyim. Şu da yeni yaptığım aşı. Tutup tutmadığı daha bellidir. Bak şu da ge- geçen sene dikmiştim. Kirazları var. Yani aşıdaki meyveleri merak ediyorum yani. E, aşıdaki meyveleri merak ediyorum. Bak şu da şu da tuttu. Bak tuttuğu belli zaten. Bak karşıya da ne yaptım? Ee, bir tane kayısı, yok iki tane kayısı var. on bir tane kuşburnu var bak yolun karşısında. O, bak ileride de bak on bir tane kuşburnu var. Ne var ileride? Bak burada vişne var. Ayva var. İğde var. Haside. Kayısı var. Bir de böğürtlen var. Orada da aşağı yukarı beş tane aşı yaptım. beş, yok sekiz tane yaptım da beşi tuttu. Üçü daha belli değil. Bak bura Sivas Kayseri yolu. Bak arada bir yol var. Burası tarihi bir yol. Burada spor yapan, efendime söyleyeyim bisikletle gezen, yürüyüş yapan, bütün hep bizim bahçenin kıyısında yürüyüş yapıyor. Bu da şey, ters tut. Dur şöyle tutayım. Şuradan bakalım. Bu ters tut.
Büyük kayısı. Bak iyi kayısı arkada da iki üç tane daha kayısı var arkada. Şu çama hayret ediyorum ya. Daha üç üç yaşında ha bu çama. Maşallah sübhanallah. Boyu rahat üç yirmi beş gelir boyu. üç yaşında üç yirmi beş. Diktiğimde bu bir metre oldu. Tabi burada su bol. Bilek kalınlığında şartel açtığım zaman beş tane su akıyor. Bilek kalınlığında beş tane, hem de tazikli. Bak size bir size bir çam söyleyeceğim. Bu Gülay bunun ha, şey köknar he. Bu köknar koca Şarkışla'da köknar üç tane e, bizim köyde var. Köknar. Onlar yalnız büyük. Gerçekten büyüdüğü zaman şahane bir şey oluyor. Öyle ladin gibi filan değil. Bu çok farklı bir bu köknar. Ben bunu Düzce'den aldıydım. Ta Düzce'de buldum. Oradan aldıydım. Bak bizim bahçede de üç tane var. Üç tane de bizim köyde var. Başka koca Şarkışla'nın yüz yirmi köyü var. Köknar hiçbir yerde yoktur. Ama büyüdüğü zaman acayip güzel şey oluyor bu. Bak mesela şu lad, şey ladin bak. Ladin. Ladin aşağı bahçede kaç tane? yirmiye yakın ladin var. Bak şu da iki, dört, altı, yedi, sekiz tane şey, ikisi armut, yok üçü armut, beşi elma. Şu öbür aşılar, iki sene önce yaptıydım aşıları. Efendime söylemeyeyim. Bak bunlar da bu senenin aşısı. Aşı sadece şey etmiyor, bir günlük bu şu aşıları suluyorum. Günlük bak o beş liralık sular var. Oradan delik deldim. Ondan günlük suluyorum bunu. Günlük sulamazsan nemli tutmaz, aşı tutmaz. Bak bir de en önemli faktör şuradan ufak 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 bir şeyler çıkıyor. Onları koparacaksın. Yoksa aşı tutmaz.